Daha verimli kullanmak, ardından alternatif kaynakları bu, bu havzaya nasıl taşırız diye çalışmak gerekiyor.
Peki hem gerek GAP'ta, gerek KOP'ta, gerekse diğer e, bölgesel projelerde, DOKAP'ta ve D A P'ta yeni ürün e, gamları, yeni ürün yelpazeleriyle ilgili e, ne tür çalışmalar yapıyorsunuz?
Tabii çok detaylı şeyler var ama altını çizeceğimiz bazı hususları ben değineyim.
Tarım Bakanlığı'yla tabii evet. Birkaç örnek verirseniz.
Mesela DOKAP bölgemizde, Doğu Karadeniz'de yeşil yol, yayla turizmi, yaylaları birbirine bağlayan ama çevreyle uyumlu yollar.
Evet.
Bunun etrafında da gelişen bir ticari ekonomik aktivite, konaklama tesislerinden işte diğer faaliyetlerine kadar. Onu ciddi bir şekilde planlıyoruz. İlk çalışmalara bu yıl başladık. Ben Doğu Karadeniz'i baştan sona gezdim doğrusu.
Pilot bölge olarak nereyi belirlediniz?
Ee, il il sekiz ilimizden oluşuyor.
İlin, sekiz ilin tamamını aynı anda yürütüyorsunuz.
Hepsi tamamı büyük bir güzergah bu. Yeşil Yol, bunu da uluslararası anlamda bir marka haline getirmeye çalışacağız. Önümüzdeki süreçte Kültür Turizm Bakanlığımız ve DOKAP Bölge Kalkınma İdaremizde e, Uzungöl gibi birçok yay, yaylamız, inanılmaz güzelliklerimiz var.
Evet, bu arada e, Uzungöl'ü verebilirlerse dün e, inanılmaz bir şey. Evet.
Ben de geçenlerde dediğim gibi dört günde sekiz ilimizi gezdim. Muazzam bir potansiyel, Allah'ın lütfettiği güzellikler. Biliyorsunuz bu tür e, turizm katma değeri çok daha yüksek turizmdir. Ortalama turistten Doğu Karadeniz'e giden üç kat daha fazla bize getiri sağlıyor. Yani bunu bir milyon turist getirdiğinizi düşünün, üç milyon turiste bedel. Buna ciddi bir çalışma yapıyoruz, planlama yapıyoruz. Hem yollara, altyapılara hem de bunun üst yapısına, kalkınma ajanslarımızı da devreye sokarak ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Doğu Anadolu'da ise odağımızda tahmin edebileceğiniz gibi hayvancılık var.
Evet.
Türkiye'nin çok ciddi
Yani mesela geçmiş yıllarda Kars, Ardahan, Iğdır neden boşaldı? Hayvancılık yapılamadığı için boşaldı.
hayvancılık yapılamadı.
Evet.
Hem huzur ortamı olmadığı için hem de diğer bir takım eksikliklerden dolayı hayvancılığımız arzu ettiğimiz yerde değil.
Olmadığı için tabii.
Şimdi önümüzdeki süreçte ciddi bir fırsatımız var. Yaylalarımızı daha rahat kullanabileceğiz. Huzur ortamımız olduğu için e, vatandaşlarımız uzun süredir kullanmadığı bu potansiyeli kullanacak. Ama artık o eski tip hayvancılığı da istemiyoruz.
Evet.
Değil mi? Daha profesyonel, özel sektörün girdiği, dünya ölçeğinde teknolojilerin de e, bölgeye taşındığı bir mekanizma öngörüyoruz.
Tabii. Kesinlikle.
Burada yine üniversitelere çok ciddi yatırımlar yaptık. Onların da katkılarını alarak bu alanda modern çiftçi e, temelli bir tarımsal ve e, hayvancılığa dayalı bir model geliştirmeye gayret ediyoruz.
Model geliştiriyorsun.
D A P idaremizi kurduk burada da, Erzurum merkezli on dört ili kapsayan bir idare. Burada da yine eğitimden sağlığa, sanayiye birçok alanı tabii kapsayan bir plan hazırlıyoruz. Ama hayvancılığa da özel bir önem veriyoruz. Özellikle yem bitkileri üretimi ve maliyetlerin düşürülmesi Temel önceliklerimizden bir tanesi. Hayvan ırklarını geliştirme ama hepsinden önemlisi uygun ölçekte üretim yapmak.
Evet.
Büyük ölçekli üretim.
Peki son yedi sekiz dakikamız, sizin bir randevunuz var. Oraya da yetişmek zorundasınız ama bizi e, mazur görsünler, e, bağışlasınlar.
Evet.
Çünkü e, çok önemli bir konu kaldı. Onu da konuşalım.
Buyurun.
Kalkınma Ajansı.
Evet, evet.
Şimdi yirmi altı tane kalkınma ajansımız var Türkiye'de. E, önce kalkınma ajansları ile ilgili yeni e, reforme edebileceğiniz neler var? Onları merak ediyorum. Bir de sayısız e, tweet geldi. Siz de bu arada sosyal medyayı çok iyi kullanan bakanlardan birisiniz.
Son dönemde başladık.
E, son dönemde inanılmaz ama yani ben bir sizi görüyorum, bir Mehmet Şimşek'i görüyorum.
Evet, sağ olun.
E, çok aktif çalışan, e, o bakımdan kutluyorum sizi. Sosyal medyada olmalısınız bence.
Teşekkür ederim.
E, sosyal medyadan size sesleniyorlar. Diyorlar ki kalkınma ajanslarındaki çalışanların, sözleşmelilerin kadro ve diğer özlük problemlerini ne kadar zamanda nasıl halledeceksiniz? Hepsi de genç insanlar, genç işsizlerle ilgili.
Anladım. Çok da nitelikli bir kadro gerçekten.
Evet.
Ben buradan hepsine selamlarımı yolluyorum. Hakikaten çok dikkat ettik seçerken. Çok e, nitelikli, dil bilen, iyi okullardan mezun, e, kendini geliştirme konusunda motivasyonu olan çok dinamik bir kadromuz var. Burada tabii biz e, şu anki e, hukukta iş hukukuna tabi çalışıyor arkadaşlarımız. Daha dinamik bir yapı olsun diye böyle öngörülmüştü. E, şimdi yeniden tartışıyoruz alternatifleri. Bunlar şekillendikçe arkadaşlarımıza bunu duyuracağız. Ama biraz sabırlı olsunlar. Biz onlara çok değer veriyoruz.
Bir ufak müjde verin buradan. Yani o verebileceğiniz müjdenin azamisi neyse.
Ya, ya.
Çünkü çocuklar sizi izliyorlar, merak ediyorlar.
Şö- şöyle şöyle söyleyeyim. Yok, şimdi yani yanlış beklentilere girmemek lazım.
Pekala, beklentiye sokmadan ama evet.
Ee, bu konuyu ciddiyetle çalışıyoruz. Bütün ajanslardan bilgiler aldık. Hepsiyle istişareler yaptık. Kalkınma Bakanlığımızdaki arkadaşlarımız çalışıyorlar. Maliye ile Başbakanlıkla çalışıyoruz. En uygun alternatifi inşallah belirleyeceğiz. Ama her halükarda e, bu arkadaşlarımızın daha rahat çalışabileceği bir ortamı hedefleyerek bu işleri yapacağız. Ondan bir endişeleri olmasın. Çalışmalarımız bittiği zaman kendilerine bunu zaten duyuracağız.
Deklare edeceğiz diyorsun.
Deklare edeceğiz. Yalnız çalışanlar bizim için birinci öncelik. Çok değer veriyoruz. Bunun altını özellikle çizmek isterim. Çünkü ajansların başarısı bütün bu arkadaşlarımızın emeğine bağlı.
Total olarak
Her gittiğim yerde de ben takdir ediyorum gerçekten. Bu arkadaşlarımız canla başla, hiç o klasik anlayışla çalışmıyorlar. Mesai kavramı yok burada. Hakikaten iş iş kavramı var.
girişimci ruhuyla çalışıyorlar.
Girişimci ruhuyla sahadalar, sahada insanlarla çalışıyorlar, paydaşlarla çalışıyorlar. Hepsini tebrik ediyorum gerçekten ve onlar için en iyisini inşallah hep birlikte yapacağız.
Peki bu müjdeyi inşallah önümüzdeki günlerde bizimle paylaşırsınız.
Ee, ajanslarla ilgili yalnız neler yaptığımızı bakın, bu, bu, bu kısa süre içinde ajanslarımız yirmi altı ajans kurduk.
Biz de kamuoyuna aktarırız.
seksen bir ilde de yatırım destek ofisleri oluşturduk. Yatırımcıya destek olsun, yol göstersin, bürokratik işlemlerini çözsün. Bugün bir yatırımcı Hakkari'ye gitsin, Hakkari'de bir yatırım destek ofisimiz var.
Evet.
Hakkari ile ilgili temel bilgileri alabileceği bir kişi var. Yabancı bir yatırımcıysa dil bilen bir insanımız var. Bu altyapıyı oluşturmuş vaziyetteyiz. Kalkınma ajanslarımız kanalıyla otuz dört bin civarında proje aldık. Yanlış hatırlamıyorsam sekiz bin beş yüze yakın projeye de destek verdik. Sosyal alanda, ekonomik alanda, kapasite geliştirme konularında sekiz bini aşkın, sekiz bin beş yüze yakın projeye destek verdik. Sadece son yıllarda sağladığımız destekle üç milyar T L'nin üzerinde bir proje stokunu harekete geçirdik. Türkiye'nin dört bir yanında, İstanbul'dan Edirne'den Hakkari'ye, Ardahan'a kadar. Ve buralarda temel amacımız şu oldu Ali Bey. Yerel dinamikleri harekete geçirmek. Yerel aktörleri harekete geçirmek. Her bir planımız şimdi kendi bölgesiyle ilgili analizler yapıyor. Sadece para meselesi değil, bilgi meselesi. Bakın bilgi yerel kalkınmada da kilit unsur. Her bir ajansımız kendi bölgesini analiz ediyor. Ayrıntılı çalışmalar hazırlıyor, raporlar hazırlıyor, projeler geliştiriyor. İlgili tüm taraflarla birlikte. Bölge planları, bölge için vizyon hazırlıyor, stratejiler geliştiriyor. Önümüzdeki yıllarda bunun sonuçlarını çok daha iyi göreceğiz inşallah. Daha derinlemesine bölgelerimizi tanıyoruz. Tanımadığınız bir şeyi yönetemezsiniz.
Evet. Ve tanımadığınız şeyden korkarsınız.
Tanımadığınız bir şeyi geliştiremezsiniz, korkarsınız. Kalkınma ajanslarımız kanalıyla işte biz her bir yöremizi daha iyi tanıyoruz artık. Her bir yöremize daha yakın hale gelmiş durumdayız ve ona dönük stratejiler geliştiriyoruz. Her yörenin de kendi üstünlükleri var. Şimdi bir Antalya'nın üstünlüğüyle, değil mi? Bir Ardahan'ın üstünlüğü, bir Bingöl'ün sahip olduğu üstünlükle Samsun'un sahip olduğu üstünlük aynı değil. Her birinin farklı coğrafi koşulları var, farklı tarihi koşulları var, farklı üstünlükleri var. Ama her birinin üstünlüğü var. Önemli olan bu üstünlükleri iyi tespit edip bütün paydaşlarla birlikte onları da sahiplendirerek stratejiler belirlemek ve ona dönük çalışmak. İşte kalkınma ajanslarımızın asıl yaptığı iş bu. Belki bu yönünü yeterince tanıtamadık, anlatamadık ama esas esas bu vesileyle anlatmış oluyoruz bir ölçüde.
Bu vesileyle
Esas katkısı bu kalkınma ajanslarının. Yerel düzeyde bir akıl oluşturuyor. Yerel network oluşturuyor ve yerel düzeyde bütün aktörleri harekete geçiriyor. Bunu yapmadığımız sürece iki bin yirmi üçe gidemeyiz. Sadece Ankara'nın enerjisiyle hiçbir yere varamayız.
hiçbir yere varamayız. Çok güzel, bravo.
Bütün yörelerimizin enerjisini harekete geçireceğiz. Adeta bakın o Kurtuluş Savaşı'ndaki ruh gibi. Bütün yörelerimizdeki milletin enerjisi harekete geçecek ki Onların bir bileşkesi olarak ülkemizde iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşabilsin.
Evet. Zaten bu sözün üzerine yeni bir söz inşa etmek de doğru olmaz. Sadece Ankara'dan bakarak herhangi bir şeyi başarmamız mümkün olmaz dediniz. Yüzde yüz katılıyorum Sayın Bakan. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Olağanüstü güzellikte, olağanüstü yoğunlukta, olağanüstü enformatif bir e, röportaj yaptığımızı düşünüyorum. onuncu beş yıllık kalkınma planını belki de bu kadar ayrıntılı anlatabilme e, ve kamuoyunun gözü önüne e, serebilme imkanı e, verdiniz bize bu vesileyle. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bu fikirlerimizi, bilgilerimizi değerli seyircilerimizle paylaşma imkanı sağladığınız için e, hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet Barış, buradan bu kadar e, noktalıyoruz ama e, kalkınma ajanslarında çalışanlar ve kalkınma ajanslarında çalışmak için girişimde bulunan arkadaşlarımız bizi takip etsinler Twitter üzerinden. Onlara vereceğimiz müjdeli haberleri Sayın Bakan'dan alıp sizlerle paylaşacağız.
Biz Ali Çağatay'a ve Kalkınma Bakanı Sayın Cevdet Yılmaz'a teşekkür ediyoruz. Kısa bir araya gidiyoruz.
Duygu Hanım.
Oo, Duygu Hanım, bu ne özellik? Turkcell Platinum Hizmet Ekibi Çeşme, Bodrum ve Götek'te de yanınızda. Çünkü bizim için özelsiniz.
Yüksek verimlilik değerleri sunarak A sınıfını geride bırakan verimliliğiyle L G Prestige Inverter Klima tam aradığınız gibi.
Merit Royal.
Habertürk'ten hanımlara muhteşem Ramazan hediyesi. Mutfakların sultanı Emine Beder'den iftar ve sahur önerileri. Birbirinden lezzetli ve çeşitli tariflerle harika Ramazan sofraları hazırlayın. Tam otuz iki sayfa. Ramazan boyunca her cumartesi Habertürk'le birlikte herkese bedava.
Turuncu indirim geliyor. Teknosa'da fiyatlar iniyor, iniyor. yüzde elliye varan indirimler on dokuz Temmuz saat yirmi ikide teknosa nokta com'da başlıyor. yirmi Temmuz saat onda tüm Teknosa'larda devam ediyor. Teknosa, herkes için teknoloji.
Depremde eviniz hasar görürse kime misafir olacaksınız?
Çadırda kalırım herhalde, bilmiyorum.
Vallahi üç tane çocuğum var.
Kime gideriz?
Artık bizi evine kim alırsa.
Bilemedim.
Bi- bilemiyorum.
Gerçekten düşünmedim, niye yalan söyleyeyim yani.
Van depreminde seksen bin konutun yedi bin beş yüzü sigortalıydı. DASK hasar görmüş tüm sigortalı konutlara toplam yüz yirmi milyon liralık ödeme yaptı. Zorunlu deprem sigortanızı yaptırın, zorunlu misafirlikten kurtulun.
Ana habere son bir haberle veda edeceğiz. Başbakan Erdoğan'ın ardından Başbakan Yardımcısı Ali Babacan da tüketici kredi kartları konusunda uyardı. Kredi kartları borçlanma değil ödeme aracıdır diye konuşan Babacan, Merkez Bankası'nın yeni torba kanunla kredi kartı faizlerine limit getirme yetkisine sahip olduğunu da belirtti.
Bakın, kredi kartı, kredi kartı bir borçlanma aracı değildir. Ve dünyanın her ülkesinde, her ülkesinde kredi kartıyla borçlanmak en pahalı borçlanma cinsidir. Kredi kartı bir ödeme aracıdır.
Başbakan Erdoğan uyardı, Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'dan destek gecikmedi. Babacan tüketiciye kredi kartlarını gerek olursa kullanın uyarısında bulundu.
Bakıyoruz bir kişinin sekiz tane, on tane, on beş tane kredi kartı olabiliyor. Hangisinin limiti boşsa o limitten harcamalar yapılabiliyor. Ama ödeme günü geldiğinde o ay sonu bakiyenin, toplam bakiyenin tamamı ödenmeyip de daha sonraki aylara kaldığı zaman işte orada çok yüksek faizler var.
Ali Babacan, Merkez Bankası'nın ticari kredi kartlarına faiz limiti getirme yetkisi aldığına da dikkat çekti. Kartlara uygulanan faizin düşebileceği yönünde ilk sinyali vermiş oldu.
Ticari kredi kartlarıyla ilgili faizler. Burada da maalesef çok çok yüksek faizler söz konusuydu. Bununla ilgili de biz ne yaptık? Son torba kanunda Merkez Bankamıza bir yetki verdik. En son çıkan torba kanunda Merkez Bankası ticari kredi kartları üzerindeki faizlere de limit getirme yetkisine sahip oluyor. Ayrıca B D D K'nın ve Merkez Bankası'nın beraberce atabileceği adımlar var. Bu adımları önümüzdeki hafta yapacağımız Finansal İstikrar Komitesi'nde tekrar ele alacağız.
Ana haberin sonuna geliyoruz. yirmi ikide küresel piyasalarla karşınızda oluyoruz efendim. Hoşça kalın.